Bugün öğrendim, Hasan amcanın ifadesini okuyunca gözlerim doldu.
Vallahi biz de çok duygulandım. Duygularımızdan frenk frenk olduk Özoş. Ama Özoş, senin daha önce duyman gerekmiyor muydu? Hani sürekli Dilek Hanım'la beraber olduğun için. Ha, ya adamın hep arvadını soruyorsun. Hiç babasını sorduğun yok. <laughs>
Emekli maaşını bile bloke etmişler, tedbir koymuşlar.
Bak biz bu konuda senden hak verdim Özoş Bey. Yani yeni bir kanun çıkartılması lazım. Hırkızın çocukları varsa, baldızı varsa, Belçika'dan getirilen çikolatayı yiyemiyorsa, babasının emekli aylığı varsa hiç dokunmaması lazım. Ya devletin onlara ayrı bir şey sunması lazım. Değil mi o? Ama bakalım önce hırkız mı?
Suçtan elde edilen paraya el koyarsın. Ya seksen beş yaşında adamın yıllarca ödediği primle hak
Ha yani sen kabul ettin hırkızmış. E tamam tamam. Ya biz zaten devlet millet olarak çok daha kabul etmiştik. Ha Mustafa Antene Antene hırkızmış. <laughs>